Hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatmanur. Bugün kanalımda büyük bir aile olmaya adım attığımız için, yani 25.000'e çok yaklaştığımız için artık tanışabiliriz diye düşünüyorum ve soru cevap videosu çekmek istedim. Yani bana Instagram'dan soru sormanızı, hatta şu fotoğrafın altına soru sormanızı istemiştim. Siz de 230 tane falan soru sormuşsunuz. Bu videoda onlardan bahsedeceğiz. Böyle sorularınızı cevaplayacağım. O şekilde direkt izlemeye geçebilirsiniz. Şimdi ilk olarak cevaplamak istediğim şey, kaç yaşındasın diye soranlar olmuş. 17 yaşındayım ve lise 3'e gidiyorum. Yani daha lise öğrencisiyim ben. İlk cevaplamak istediğim ve artık lütfen konusunun dahi açılmamasını istediğim soru bu. Neden böyle söylüyorum? Çünkü günde en az 25 kere hem Instagram'dan hem Snapchat'ten yaşım soruluyor. Yani videolarımda söylüyorum aslında ama yine de sanırım gözünüzden kaçıyor. Burada bir açıklık getirmek istiyorum. 17 yaşındayım. Boyumu ve kilomu sormuşlar. Boyum 1.68, kilom da 50. Sonra babam ve annemin mesleğini sormuşsunuz. Annem çalışmıyor şu an, yani ev hanımı. Babam da nasıl açıklayayım? Yani bunu küçüklüğümden beri açıklarken çok zorlanıyorum. Otomasyon üzerine bir iş yeri var diyelim. Elektrik, elektronik yani. Çok şu an ne dediğimi belki anlamıyorsunuz ama bu şekilde yani. Kardeşlerin var mı diye sormuşlar. Kardeşlerim yok, ablalarım var. Yani onlar da kardeşlerim sayılıyor aslında. İki tane ablam var. Ben en küçükleriyim. Bir tanesi evli, bir tanesi bekar. Hatta ben teyzeyim. Yani bir yeğenim var böyle 2 yaşında. Aslen nerelisin diye sormuşlar. Ben aslen Kastamonuluyum. Yani babam ve annem ikisi de Tosyalı. Kastamonu'nun ilçesi orası, Tosyalı. Ben de Kastamonu Tosyalıyım ama İstanbul'da doğdum. Burnun estetik mi diye <laughs> sormuşlar. Burnum estetik değil. Çünkü daha reşit değilim zaten. Sanırım bu tarz şeyler reşit olmadan olmuyor diye biliyorum. Çok zor bir şey ya. Gerçekten bir akrabamız yaptı. Narkozlu bile gözlerinden yaşlar akıyor. Gerçekten tavsiye etmiyorum ama yani yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Burnumda estetik yok. Saçlarını kestirmeye nasıl karar verdin demişler. Saçlarımı aslında kestirmem çok şey değil yani. Ne bileyim, saç bu uzar. En azından ben öyle düşünüyorum. Ama çok sıkılmıştım. Çok uzun geliyordu artık. Sürekli elime koluma dolanıyordu. Şöyle göstereyim, artık kestirdim. Kurtuldum diyeyim, ne diyeyim. Yani biraz sıkmaya başladı artık beni. Uzadıkça kesiyorum artık. Kaç yaşındasın, kaçıncı sınıfa gidiyorsun ve nasıl bu kadar zevk alabiliyorsun diyenler olmuş. Sürekli yiyorum. Bu bir. <laughs> Yiyorum yani. Gerçekten hiç kısmam kendime. Yiyorum. Yaşım ve kaça gittiğimi zaten söylemiştim. Bir dizide oynamak isteseydin hangi dizide oynamak isterdin? Cevaplarsan sevinirim demiş. Ben bir dizide oynamak isteseydim kesinlikle bu Medcezir olurdu. Ben o diziyi gerçekten çok beğeniyordum. Yani Türk dizilerinin arasında şu zamana kadar en çok beğendiğim böyle aşklı bilmem neli falan bir dizi. Keşke bitmeseydi çünkü oyuncuları da çok seviyordum. Keşke içinde yer alabilseydim yani, keşke. Ama kader kısmet <laughs> yani.
Eğer işte dediğim gibi bir dizide olmak isteseydim Medcezir olurdu bu da. En sevdiğin oyuncu ve şarkıcı kim demişler. En sevdiğim oyuncu Serenay Sarıkaya ve Çağatay Ulusoy, bilmiyorum yani. Zaten bayan olarak kesinlikle Serenay Sarıkaya'yı çok beğeniyorum. Çok güzel bir bayan ve bence çok da güzel bir oyunculuğu var. Aynı şekilde Çağatay Ulusoy da öyle. Yani bence çok güzel duygu veriyorlar. En azından ben onların her ağlayıp güldüğü sahnelerde aynı şekilde ağlayıp gülüyorum. Bilmiyorum. En sevdiğin şarkıcı... Yani çok fazla bir şeyim yok ama mesela Rihanna'yı falan çok beğeniyorum. Yani keşke bir Rihanna olsaydım bir günlüğüne diyorum yani. Demişler ki blogger olmaya nasıl karar verdin ve nasıl başladın? Aslında ben blogger olmaya, yani YouTube'da video çekmeye başlamadan önce 8. sınıftan beri sürekli YouTube'da dolanıyordum. Sürekli bu YouTuber'ların makyaj videolarını izliyordum. Çok beğeniyordum. Çok zaten hevesliyimdir bu konuda. Zaten arkadaşlarım da biraz beni o havaya sokmuştu. Yani bir şey beğenecek olsalar ilk önce bana sorup alırlar. Makyaj malzemesi vesaire. Hep böyle benim tavsiyem üzerine falan almaya başlıyorlardı. Herkes bana sormaya başladı. Ve böyle zaten en yakın arkadaşım bu arada Zeynep. Onunla bir makyaj videosu çektik. Onun da linkini şuraya koyarım. <laughs> Şuraya. İzleyebilirsiniz izlemek isterseniz. O bana çok fazla şey yapıyordu. Hani aç artık sen de aç ama şu da açmış sen de aç falan böyle. Bir gün açtım. Nasıl başladığımı, nasıl cesaret ettiğimi soranlar da olmuş. Onu da buradan cevaplayayım. Gece ilk defa edit yaptım ve edit yapmak gerçekten beni bitirdi. Kaç kere o editi sinirlenip kapatmışımdır, böyle bilgisayarı bir kenara atmışımdır falan. Çok sinirlenmiştim. Edit yapmak çok zor bir şey gerçekten. İlk başlarda en azından öyleydi benim için. Şu an o kadar zor gelmiyor. Dediğim gibi gece 1 gibi 2 gibi falan video atmıştım ve böyle atar atmaz bir kişi izlemiş. Ne kadar heyecanlandırıcı bir şey, atar atmaz bir kişinin izlemesi falan böyle. Çok mutlu olmuştum. Çok da güzel geri dönüşler aldım. İşte kamera açım, ışığım vesaire bunları gitgide düzeltmeye çalışıyorum. Umarım daha da güzel olur her şey. Bu şekilde başladım ben. Doğum tarihin ne diye sormuşlar. Ben Temmuz'un 5'inde doğdum. Yani yazın sıcaklığına doğdum. O şekilde yani benim doğum tarihim bu. Bir YouTuber'la video çekmek isteseydin kiminle çekerdin? Sadece bir tane mi? <laughs> Bilmiyorum. Nikkie Tutorials olabilir bence. Çok inanılmaz güzel makyajlar yapıyor. Yurt dışından Nikkie Tutorials olabilir. Yurt içinden de aslında çok beğendiğim, çok samimi bulduğum YouTuber'lar var ama şu aralar YouTube'a daha ağırlık verdiği için sanırım Gökçe İslaf, yani Gökçe Yıldırım'la çekmek isterdim, bilmiyorum. Öyle. Yani ben onları çok beğeniyorum ve çok tatlılar bence. Fotoğraflarını düzenlerken hangi programı kullanıyorsun demişler. Birçok kişiden alıyorum bu yorumları. Ben Instagram ve VSCOcam, bir de Facetune sanırım onu kullanıyorum ama Facetune'a daha yeni yeni geçmeye başladım. Ondan öncesinde Pixlr kullanıyordum. Zaten bir fotoğraflarımı nasıl düzenliyorum adlı bir video yapmak istiyorum. Eğer siz de istiyorsanız like bırakmayı unutmayın video. Ona göre daha elimi çabuk tutarım bu videoyu çekmek için.
Issız bir yere düşseydin yanına alacağın 3 YouTuber kim olurdu demişler. Güzel bir soru. Şimdi canım sıkılmaması için bir tane böyle eğlenceli bir YouTuber alırdım. Kim olabilirdi? Aklıma ilk gelen kişi sanırım Berkcan Güven alırdım. İkinci YouTuber Polin olabilirdi. Bu sürekli sıcakkanlı ve her şeye pozitif bakmasından dolayı. Üçüncüsü de kim olabilirdi? Ya Merve Özkaynak olabilirdi. Çünkü o kadın da böyle çok tatlı, çok sevimli böyle. Yani bilmiyorum. Bana göre hepsi çok tatlı. Hiç öyle şey değilimdir ama seçemiyorum yani. Sanırım bu üçünü alırdım. Polina, Berkcan ve Merve'yi alırdım herhalde. Kaybetmekten korktuğun 3 şey diye sormuşlar yine. Yeğenim Elif. Bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle babam. Babamı kaybetmekten çok korkuyorum. Üçüncüsü de diğer sevdiklerim diyelim. Ayrım <laughs> yapmayalım. Ama bu ikisi benim için çok önemli. Fondöten mi pudra mı diye sormuşlar. Ben pudra günlük hayatımda öyle hani makyaj yapmayayım ama pudra süreyim değilim. Yani yapmayacaksam hiç yapmam. Yapacaksam fondöten kullanırım. Bence fondöten. Özel günleri kutlamayı hatırlar mısın demişler. Şimdi neye göre özel gün, kime göre özel gün bu var. Yani anne babanın doğum günü ise yani genelde hatırlamaya çalışırım. Ama onlar da benim gibi şey yapabilirler. Mesela ben bir hafta önceden başlarım. Şu gün benim doğum günüm. 5 Temmuz benim doğum günüm. Baba 5 Temmuz benim doğum günüm. Hani çünkü babamın başı çok yoğun oluyor ve unutabiliyor. Ben bu şekilde hiç şey yapmıyorum ama genelde unutmamaya çalışırım. Daha küçük yaşlarda bir idolün var mıydı? Çok beğendin, onun gibi olmak istediğin. Yani şimdi dalga geçmeyecekseniz söyleyeyim. Bu küçükken biliyorsunuz dizilerdeki böyle periler bilmem neler, onlara çok özenirdim. Bir Selena olmak isterdim. Bir de işte Serenay Sarıkaya olmak isterdim. Bilmiyorum, ben bu ikisini küçükken Selena, büyüyünce Serenay Sarıkaya. Ama rol model almak gibi bir şeyim yok yani, ne bileyim onun gibi olayım, onun gibi olsun her yerim diye düşünmüyorum. Sadece beğeniyorum. Türkiye'de yaşıyor olmasaydın hangi ülkede yaşamak isterdin demiş. Sanırım ya Amerika ya da İngiltere. Ablalarım İngiltere'ye gitti, ben henüz gidemedim ama sanırım İngiltere'ye gideceğim. Bilmiyorum ya. Ya İngiltere ya Amerika, ikisinden birisi, tam karar veremiyorum. Videoları nasıl editliyorsun demişler. Ben video editlemek için bu Windows'larda bulunan Movie Maker'ı kullanıyorum. Yani bence gayet basit bir program ama çok işlevli mi tartışılır. Saçlarını uzatmak için bir şey kullandın mı yoksa hızlı mı uzuyor diye soranlar olmuş. Ben bunu da çokça cevaplamıştım. Kendiliğinden uzuyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bu babama çekmiş sanırım bu genin. Babamın da çok hızlı uzar saçları. Birisi de seni sen yapan karakter özelliklerini diye sormuş. Aslında bunu yani kesin bir net olarak söyleyemem ama kendimce arkadaşlarım arasındaki şeylerden biçiyorum. Böyle insanlara değer veriyorum. Fazlasından değer veriyorum. Gerçekten çok fazla değer veriyorum. Bu benim en kötü özelliğim. Ama beni ben yapan bir karakter. İstediğim zaman aradaki mesafeyi çok iyi koruyabiliyorum.
Ve sanırım çok biraz da iyi niyetliyim. Bu beni ben yapan bir özelliğim. Gerçekten çok fazla iyi niyetliyim. Hiç kötülük aramıyorum arkasında. Keşke arasam. Makyaja kaç yaşında başladın demişler. Ben makyaja 10. sınıfın sonlarında başladım. Yani 10. sınıfın sonlarında da zaten makyaj kanalı açtım. 8. sınıftan beri evet pür dikkat izliyorum videoları ama öyle yüzme fondöten vesaire olarak işte 10. sınıfın sonlarında kullanmaya başladım. Öyle de zaten her gün her gün kullanmıyorum, hepiniz biliyorsunuz. Okula gidiyorum ve okula giderken sadece tek yaptığım şey rimel ve belki kaşlarımı sabitlemek, bu kadar. Burcun ne diye soranlar olmuş. Ben yengeç burcuyum. Eğer aranızda burçlarla ilgilenen ve özelliklerimi sevebilecek birisi varsa aşağı yorum olarak bekliyorum. Seve seve okurum. Hayatının sonuna kadar yalnızca 3 tane makyaj malzemesini kullanacak olsaydın hangilerini seçerdin? Rimel, ruj ve sanırım kaş sabitleyici. En favori rimellerim ne diye sormuşlar. Maybelline Push Up Angel, Maybelline Lash Sensational ve Maybelline Falsies Drama. Maybelline'in rimellerini çok beğeniyorum. Hangi mesleği yapmak istiyorsun? Cevaplarsan sevinirim. Seni seviyorum demiş. Ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim. Aslında make-up artistlik olmak hep benim aklımda. Hep bir köşede duruyor benim aklımda. Ama tek başına bu mesleği, yani tek başına yürütmektense yanında ek bir meslek istiyorum. Şu aralar hemşirelik diye düşünüyorum. Bilmiyorum <laughs> benden hemşire olur mu? Bilmiyorum ya. Gerçekten hemşire olabilirim gibi geliyor ama yine de kesin net ben hemşire olacağım diyemiyorum yine başta söylediğim gibi. Küçükken en rezil olduğun an diye sormuşlar. Küçükken en rezil olduğum an aslında var bir tane. Aslında bir tek ben rezil olmadım ama o an bana gülündü. Bilmiyorum. Onu anlatmak istiyorum. Şimdi bir kere lokantaya gitmiştik biz. Ablamlar vesaire. Kola içiyorduk. İlk önce ortanca ablam kolasını döktü. Güldük ve kızdık bir şeyden sonra, hani neden döküyorsun falan, biraz dikkatli ol diye. Sonra büyük ablam kolasını döktü. Sonra garsonlar biraz kikirdemeye başladı kendi aralarında. En son ben döktüm. Yani hepimiz arda arda döktük. Düşünsenize böyle herkes size bakıyor ve orta masada oturuyoruz. Böyle pat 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 hepsi dökülüyor. Bir yerden de babamla annem temizlemeye çalışıyor. Bu sefer gerçekten bana çok fazla gülmüşlerdi. Çok utanmıştım o an. Gerçekten oradan gitmek istemiştim. Baba niye gülüyorlar bana falan demiştim ama çok küçüktüm daha zaten. O an bayağı utanmıştım. Yoksa öyle çok utanılacak, sıkılacak şeyler <laughs> yapmamaya çalışıyorum kendimce. Kilo takıntın var mı? Boyun kaç? Yediklerine dikkat ediyor musun? Spor yapıyor musun demişler. Kilo takıntım kesinlikle yok. Boyum 1.68 dediğim gibi. Yediklerime dikkat etmiyorum ve spor da yapmıyorum.
Bir ara yapıyordum. Aslında voleybola gidiyorum haftada 1-2 kere okulumdaki şeyde. O sayılıyorsa onu yapıyorum ama öyle fitness'ı falan filan yapmıyorum. Dünyaya bir çiçek olarak gelseydin hangi çiçek olurdun diye sormuşlar. Bence çok güzel bir soru. Ben dünyaya bir çiçek olarak gelseydim gül olarak gelmek isterdim. Kırmızı gül. Çünkü bence kırmızı gülün herkeste hatırı sayılır bir yanı var. Yani bence bu güzel bir şey ve ben kırmızı gül olmak isterdim. Hangi bölümde okuyorsun demişler. Ben biliyorsunuz 11. sınıflarda bölüm ayrımı oluyor. TM, MF, sayısal, sözel, işte eşit ağırlık her neyse. Ben MF yani sayısal kısımdayım. <laughs> Çok zorlanıyorum, zorlanıyor musun diyenler olmuş. Gerçekten çok zorlanıyorum. Benim etrafımdaki inanılmaz başarılı böyle hani takdirle hep geçen insanlar bile 2-3 tane zayıfla gelmiş. Öyle yani benim de bu aralar biraz sıkıntılı derslerim. Oyunculuk yaptın mı? Hangi dizilerde oynadın? Seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Oyunculuk yaptım ama hani tam bir oyuncuydum diyemem tabii ki. Tim Roger'ın işte sınıf kastındaydım söylediğim gibi. Oyunculuk sayılıyorsa evet yaptım ama çok da bir şey değil benim için. Senin saçlarına bayılıyorum demiş Elif. Çok teşekkür ederim. Ben de sizlerin samimiyetine bayılıyorum. Bilmiyorum, insanları karşılıksız sevmek bence çok güzel bir şey. Ve videonun sonuna geldik. Teşekkür ederim hepinize böyle güzel sorular sorduğunuz için. Umarım biraz da olsa yardımcı olmuşumdur beni tanımanızda. Umarım yani aklınızdaki bu soru işaretleri gitmiştir bu videoda. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize öpüyorum. Görüşmek üzere. Bu arada abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna basıp buradaki zil var yan tarafında. Oraya basarsanız her yüklediğim videodan haberdar olabilirsiniz. O şekilde görüşürüz.